Kat desteği vermiyor.
Ve verelim verilmemesi. Evet.
Ama diğer taraftan Bayraklı'da belki e, dünya yüksek binalar yapıyorlar.
Evet.
Yani orada bir karışıklık var gibime geliyor.
Evet. Evet. Ha tabii hocam.
Araya girebilir miyim?
Buyurun. Buyurun başkanım.
Özür dilerim abi.
Tabii.
Şimdi e, bizim Karşıyaka Belediyesi'nin geçmiş dönemde yine yapmış olduğu bir revizyon imar planımız var Karşıyaka'da.
Evet.
Burada biz siz biraz önce bahsetmiş olduğunuz ada bazında yapılaşmalarda yüzde yirmi ilaveyi oylayıp Büyükşehir'e gönderdik.
Evet. Hı hı. Evet.
Umuyorum şu anda Büyükşehir Belediye Başkanımız Karşıyaka'dan gittiği için bu onaylanıp geri geldi.
Evet.
Yani Karşıyaka'da bu bir başlangıç oldu. Ee, Beyazat Bey'in bahsettiği bu Bayraklı'daki yapılaşmalar, onlar genelde Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın onayıyla oldu.
Evet.
Tabii ruhsatları biz verdik.
Evet.
İnşaatları ruhsatları biz verdik ama imar planını onlar Çevre Şehircilik Bakanı hazırladı.
Evet. Ve alüvyon zeminleri aldılar.
Ama e, şurada bir gerçek, Karşı şey Bayraklı'da bu depremden sonra, özellikle otuz Ekim depreminden sonra o bölgede Manavkuyu'da, Cengizhan'da orta, bütün binalara yüzde yirmi artış verdiler.
Evet. Cengiz Han'a verdiler. Evet. on beş kat verdiler. On iki kat verdiler.
Yani tabii on iki kat olanlar on dört on beşe çıktı ama Karşıyaka'da da bu ada bazında yüzde yirmi ile şu anda biz bir önerge verdik.
Evet.
Büyükşehir'de şu anda bilginiz olsun.
Yani bu arada Atakent'te oturan arkadaşımız da var.
Buradayım, buradayım.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Sayın
Tabii ki de buyurun.
Evet, evet Nevzat
Seyirciler.
Tabii ki de buyurun.
Bey e, de var. Orada da bir sorun var.
Tamam.
Yani
Sağ olun Nevzat Bey.
Sağ ol.
Atakent'te de bir sorun var.
Valla e, on dakika geç kaldım, kusura bakmayın.
Tabii ki de buyurun.
Moralim olmakta sıkıntı yaşıyorum.
Olsun, hoş geldiniz.
Şimdi ben e, adım Nevzat Öztürk. Feyyaz arkadaşımla beraber, dostlarla beraber yaşam içindeyiz.
Hoş geldiniz Sayın.
Tabii Feyyaz'la ayrıca aynı emlak bloklarında oturan kişileriz.
Hı hı.
Ben dört yılın üzerinde bir süredir tüm oradaki yüzlerce, binlerce insanla beraber bir e, imar sorunu yaşıyoruz.
Evet.
Sorunumuz şu, mevcut imar durumumuz vardı.
Hı hı.
İmar durumumuza göre sıfır kırk yığma hakkımız vardı. beş apartmana iki belediye başkanı imar verdi.
Hı hı. Hı hı.
Onlar yapılaştı. Ondan sonra bizim imar başvurumuzda biz yeter dediler.
Durdu.
Yeşil alanı kaybedeceğiz, şunu edeceğiz, bunu edeceğiz diyerek imarımızı vermek istemediler. sekiz ay sonra imar plan değişikliği yaparak imar hakkımızı iptal ettiler. Şimdi burada şöyle bir sorun var. Demin bahsettiğiniz öyle. Ben dört yıl, beş yıldır görmediğim avukat, görmediğim mühendis, görmediğim hukukçu veya belediyeci kalmadı. Çünkü bu iş orada yaşayan on bine yakın insanın sorunudur.
Evet.
Şimdi binalar sizin anlattığınız sistem içinde bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yapılan binalar.
Evet.
O günden bugüne düşünün. Zemini düşünün.
elli seneden fazla.
Binaların geçen gün benim apartmanda bir şeyler döküldü. Zemin katta. Bir baktık altta erozyon on numara.
Çöktü.
Yani oradaki yapılan zaten e, karot testi alınan bütün binalar şu an iptal, binaları yapamıyorlar.
Evet.
Yapamamalarının sadece ekonomik nedeni üç üç buçuk milyon maliyet değil. Emekli bir insan aldığı maaş on beş yirmi bin lira, kiraya çıkarsa bizim orada yirmi bin liraya ancak ev bulabilirler. Şimdi böyle olunca e, değil mi buyurulduğu gibi temel sorun elbette kamu ama birinci öncelik belediye.
Evet.
Şimdi belediye başkanımız da çok Defalarca. Bana bize çok söz verdi. Çok. En son yine seçimden önce gittim. Ee, tamam dedi, kesin yapacağım dedi. Şimdi onu bekliyorum. Ee, dostuma da söyleyeyim. Hatta bana dedi ki şeref dedi, çözeceğim dedi. Şimdi öyle bir ortama geldik ki bu sorunları yaşarken bakın bizim sahilde on katlı yerler yapılmaya başladı.
Evet.
Şimdi bizim imar hakkımızda sıfır kırk büyüme dediğimiz sıfır beş sıfır on gibi büyümeler araziye göre yapılan inşaatların küpü. Biz o risklerle yaşarken sahildeki insanlar iki üç kat alıyor veya Bornova'dakiler alıyor. Şimdi bütün bu bilgiler doğru, fakat bu yapılanlar ve bu yaşananlar ne olacak? Yani bir deprem olursa bu insanlar, orada on bine yakın insan, ben de dahil olmak üzere, Feyyaz dahil olmak üzere belki yarın olmayacağız.
Evet.
Bununla ilgili e,
Şimdi biz burada kentsel dönüşüm konusunu işliyoruz ya. Kentsel dönüşüm problemini çözmek için öncesinde imar problemini çözmemiz lazım. Biz Feyyaz Başkanımla seçimden önce bir oturup bir çalışma yaptık.
Evet, evet, evet. Ve bunu da rapor halinde yetkililere bildirmek lazım.
Bayağı bir çalışma yaptık. Evet, bayağı bir çalıştık bu konuyla alakalı, imar konusuyla alakalı. Şimdi bizim Nazım imar planlarından başlayarak Nazım imar planlarını ve uygulama imar planlarını başkanım daha iyi bilir. Oturup böyle e, masa üstünde oturup copy paste projelerle değildi. Biz başkanım mesela inşaat mühendisi, biz başkanla beraber büyük bir masaya otursak, hafta önümüze koysak bir imar planı yaparız. Yani deriz buraya bunu, bu, bu, bu kadar, bu kadar blok yaparız.
Tabii, tabii yapılmayacak bir şey değil ya. Yani yapılmayacak bir şey değil.
Ama bunun çözümü öyle değil. Bunu ada bazlı, bölge bölge çalışıp yerel yönetimlerin uygulama imar planlarını, önce Nazım imar planlarını, sonra da uygulama imar planlarını update etmesi İzmir'in en büyük sorunu şu anda bu.
Sonra
Bu kentsel dönüşümden önce uygulama imar planlarını update etmeleri ve güncellemeleri gerekiyor belediyelerin. Biz bununla alakalı başkanımla oturduk, çalıştık, bir çalışmamız da var hatta. Bunu öncelikle imar sorunu çözülmeli. Mesela Bayraklı'da Cengiz Han Mahallesi'nde, Manavkuyu Mahallesi'nde imar planları revize edilmiş. Orada da şöyle bir problem ortaya çıkmış. Evet, belediye imar planlarını revize etti ama bunları imar planlarını revize ettikten sonra artık halkla müteahhiti orada şimdi baş başa bırakıyor. Orada da yarın öbür gün sorunlar çıkacak. Yani biz şöyle bir proje hazırlamıştık başkanımla beraber oturup. Yani belediye eliyle konut üretilse nasıl olur? Yani belediye direkt çözüm bulsa. Şimdi vatandaşla müteahhit karşı karşıya kalınca da çok büyük problemler çıkabiliyor. Çünkü e, bunun bir sigorta sistemi de yok. Yani müteahhit taahhüt ediyor.
Bunu yaşayan çok insan var. Müteahhit taahhüt ediyor, bitiremiyor. Yani insanlar hak kaybına uğruyor. Yani bu problemleri imar planından başlayarak önce imar planları çözülmeli. Sizin mesela belediye önce imar sorununuzu çözmeli. Sonra kentsel dönüşüm aşamasına gelmelisiniz. Sonra da kentsel dönüşümü acaba kim yapacak? Biz mi yapalım? Belediye mi yapsın? Belediye şu anda mesela bir kooperatif çalışması yapmış. Çok güzel bir çalışma. İnsanlar bir araya gelip kooperatifler oluşturup e, İzbeton'dan da destek alarak yapıyorlar.
Yapıyorlar.
Konut üretimi oluyor. Mesela bu bir model. Böyle modeller geliştirilip kentsel dönüşüm problemi çözülebilir. Hatta Feyyaz Başkanım diyordu imarla alakalı bir şey de yapalım bir gün. Bir gün sadece İzmir'in imar sorunlarıyla. Ben Menemen'de, Şener abi biliyor, Menemen'de Asarlık'ta bazı mahalleler var. Beni arıyorlar. Şey diyorlar, biz buraya kentsel dönüşüm yapacağız, nasıl yapalım? Fikir almak istiyorlar. Proje yapmak istiyorlar. Ee, bakıyoruz hiç imar yok. İmar hiç yok. Yani böyle arsalar bile gözükmüyor. <laughs> İmar bazı mahallelere hiç girmemiş. Öncelikle imar sorununu çözüp kentsel dönüşüm sorununu o şekilde çözebiliriz.
Ben çok teşekkür ederim. Beyaz arkadaşıma çok, çok teşekkür ederim. Sadece şunu sormak istiyorum.
Tabii ki.
Üç ay önce iktidar karar aldı diye biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Yanlışsam düzeltin. Revizyon imar plan değişikliği yaparak riskli ada ve alan revizyon ilan edip orayı e, iki ayda yıktırıp istediği kişiye verebiliyor.
Evet, ilan edip, resmen ilan edip listede yaptırabiliyor. Ona da geleceğiz.
Ha, harikasınız.
Evet.
Bakın bizim orası onların çok e, özel beklediği bir yerdi.
Evet. Evet. Bunu kentsel dönüşüm daire başkanlığı yapabiliyor. Bunu belediye yapamaz. Bu söylediğiniz şeyi sadece ve sadece kentsel dönüşüm daire başkanlığı yapıyor.
İktidar.
Son yasa değişti ya kaç ay önce, ona da geleceğiz. Bunu resmen riskli alan ilan edip orayı riskli alan ilan ediyor.
Lütfen.
Eskiden ona geleceğim şimdi, onu e, anlatayım sonra konuşalım.
O çok önemli. İstedikleri yere verecekler.
Pardon, pardon, pardon. Müsaade ederseniz söz almıştım ama beyefendi girdi araya.
Tabii, tabii çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Buyurun.
Ben Halit Şahin, Ege Kültür ve Sanat Federasyonu Genel Başkanı.
Hoş geldiniz başkanım.
Çok teşekkür ederiz bilgiler için. Ee, biliyorsunuz deprem yaşadık İzmir'de. Dördüncü yılına girdik. Hala daha yıkılan evlerimiz, orta hasarlı ve ağır hasarlı evler e, bir nebze yol aldı. Ama orta hasarlılarda halen problem devam ediyor.
Devam edelim.
En son çıkan genelgeyle e, emsal artış, yüzde yirmi olan emsal artış iptal edildi. En önemli konu bu. Şu anda biz bir müteahhitle sözleşme aşamasına geldik. Müteahhit ben şu anda yapamam. Yüzde yirmi ile yaptığım zaman maliyet çok düşecek.
Maliyet yüksek.
Ee, Yükselecek, düzeltiyorum. Dolayısıyla zaten yüzde elli ile anlaşmıştık. yüz kırk metrekare olan e, dairelerimizi altmış iki metrekareye razı olduk. O şekilde bütün her şey hazırlandı. Notere gidecektik. Bu e, genelge çıkınca durduruldu. Esas konu bu bence.
Evet.
Bunu nasıl çözeceğiz?
Buyurun başkanım.
Şimdi değerli arkadaşım, bu Büyükşehir Meclisi'nin almış olduğu karar iptal edildi. Şöyle karar iptal edildi. Çevre Şehircilik, e, Şehir Plancıları Odası, Mimarlar Odası dava açtılar. Ama şu anda henüz bu bizim belediyelerimize intikal etmedi. Belediyeler hiçbir inşaatı durdurmadı. Şu anda inşaatlar devam ediyor. Yeni ruhsat dahi alabilirsiniz. Çünkü şey, e, Büyükşehir'in almış olduğu karar, Karşıyaka Belediyesi'nin almış olduğu kararı bağlamıyor. Bizim de ayrıca kararımız var. Bize de ayrıca dava açmaları gerekir ki bizim almış olduğumuz kararı iptal etsinler. Şu anda e, bilgiyi tekrar bir değerlendirin. E, Karşıyaka Belediyesi'ne açılan bir dava olmadığı için ve alınan karar iptal olmadığı için şu anda bizim yüzde yirmi artışlarımız devam ediyor. Bilginiz olsun.
Çok teşekkür ederim. Biz örneğin pazartesi günü İmar Müdürlüğü'ne gidip müracaat ettiğimizde bize böyle bir belge verebiliyor mu?
Tabii ki. İmar durumunuza yüzde yirmi artış vardır şeklinde yazıyı yazacak, verecekler size. Çünkü ben bunu bir iki, iki gün önce İmar Müdürümüzle bunları paylaştım.
Verecekler. Tamam madem.
Şu anda bize intikal eden bir durum olmadığı için, bize dava açılmadığı için biz devam ediyoruz. Ayrı bir parantez ileteyim.
Sadece Karşıyaka'da ama her tarafta mı?
E, şimdi hepsinde geçerli bu şey. Sadece yani Büyükşehir'in aldığı karar iptal oldu. Yani diğer ilçelerin aldığı kararlar iptal değil. Ayrıca e, bununla ilgili e, tahmin ediyorum bu şeye yetişmedi. Yani Nisan meclisi değil ama Mayıs'taki mecliste Büyükşehir Belediyesi tekrar karar alacak. Ona bilginiz olsun.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Evet, evet.
Evet, devam edelim.
Özür dilerim. Araya girdim.
Şimdi başkanımın sorduğu soruyla da bağlantılı bir konuya geldik. Güçlendirme. Biz binalarımıza güçlendirme yapalım mı? Biz binalarımıza güçlendirme ne zaman yapmalıyız? Benim tavsiyem, benim e, öngörüm yani. Ben de statik, statikerim, statik projede yapıyorum. Eğer zemininiz alüvyon zemin değilse, zemininiz alüvyon zeminse temeller eskiden mesela ya tekil temel yapıyorlarmış ya radye temel yapıyorlarmış. Kazık temel fazla yapmadıkları için zemininiz alüvyon zeminse bence hiç güçlendirme olayına girmeyin, binanızı dönüştürün. Ama diyelim ki zemininiz alüvyon zemin değil, kaya zemin, yumuşak kaya ya da sert kaya. Binanız da az hasarlı ya da orta hasarlıysa güçlendirme seçeneklerini değerlendirebilirsiniz. Peki binamızı nasıl güçlendirebiliriz? Bir öncekine gelebilir miyiz zeminimize? Peki binamızı nasıl güçlendirebiliriz? Biz en son böyle bir iş yaptık, nif güçlendirmesi yaptık. Mantolama ile kolon güçlendirme. Bu nasıl oluyor? Bunu temelden başlayıp Bütün kolonları temelden çatıya kadar etrafını açıp ankrajla donatıları ekleyip, önce yatay donatıları ve dikey donatıları ekleyip şöyle donatılar ekleyerek, tabii bunun e, betonu da kendinden yerleşen beton, kalıbını bağlayıp tekrar beton dökerek şöyle bir mantolama ile kolon güçlendirme yapabiliriz. Tabii bunu yapmak için binayı boşaltmamız gerekiyor. Bu soru da bana sürekli geliyor. Güçlendirme yapmak için binayı boşaltacak mıyız? Mesela şöyle bir güçlendirme yapmak için evet, binayı boşaltmamız gerekiyor. E, imalat bitene kadar. Bir de çelik takviyesiyle kolon ve kiriş güçlendirme. Bu da aynı şekilde çelik profillerle kolonlarımızı ve kirişlerimizi güçlendirebiliriz yapımızı. Şu da temel güçlendirme. Mesela e, zemin alüvyon zemin değil, kaya zemin, sert kaya ya da yumuşak kaya onlar için temeliniz ama zamanında yapılmış, diyelim tekil temel yapılmış. Onu radye temele çevirebilirsiniz. Bunu nasıl yapıyoruz? Biz şu donatıları ankrajla ekliyoruz. Ondan sonra radye temel haline yeni donatı ekleyerek, beton dökerek dönüştürüyoruz. Bir de karbon fiber kolon güçlendirmemiz var. Karbon fiberde kolon uygulaması daha kolay, çok pratik bunun uygulaması. Karbon fiber böyle kumaş gibi bir malzeme düşünün. Onun işte e, filesi var, onun özel sıvası var. Bununla kolonlarımızı ve kirişlerimizi sararak karbon fiberle güçlendirme yapabiliriz. Burada bir güçlendirme seçeneği. Tabii bunları kafamıza göre yapmıyoruz. Yani böyle anlatıyorum. Bunları önce bir projeciye gidiyoruz, bir statikere gidiyoruz. Bir statiker geliyor, yeniden riskli yapı analizi yapmıştık ya, onu yapıyor, binamızın rölevesini alıyor. Binamızı e, yani röntgenini çekiyor, karot örneği alıyor. Sonra bir proje hazırlıyor, o projenin ışığında biz bunları yapıyoruz. Yani kafamıza göre ben buraya karbon fiber güçlendirme yapayım değil.
Tabii zemin, zemin etüdü burada çok önemli.
Karbon fiber tabii çok önemli. Zemin etüdü önemli.
Yani o olmadıktan sonra bunların hiçbir anlamı yok.
Evet, zemin çok önemli. Zaten alüvyon zeminse, yani size yapın deseler de bence yapmayın. Alüvyon zeminse e, kazık temel, riprap falan uygulamalar yapmanız bence daha iyi olur. Benim şu anlattığım, yani zemininiz iyi, binanız da orta hasarlı ya da az hasarlıysa yapınızın ömrünü uzatmak için şu uygulamaları kullanabilirsiniz. Şu, şu gösterdiğimde karbon fiber kiriş güçlendirme. Çok kolay bir uygulaması, daha kolay yani mantolama.
Hocam özür dilerim. Burada bir araya girebilir miyim?
Tabii.
Ya binayı güçlendirmek istediklerinde zaten e, bir statikçiye gittiğinizde bir performans analizi yapıyor.
Evet.
Yapılan Performans analizinde sizin binanız güçlendirilebilir ya da güçlendirilemez.
Evet.
Yıkın diye yaklaşık bir size şey bilgi veriyor.
Dilemez. Evet.
Direkt yıkın de demez ama direkt güçlendirilir.
Evet. Evet.
Yaklaşık size bilgi verirler, karar size kalır yine.
De demez.
Ama hocamın söylediği gibi e, Karşıyaka'da özellikle yeraltı seviyesi çok yüksek olduğu için alüvyon zeminlerde ben de önerim yıkılıp yeniden yapılması.
Evet.
Çünkü yeni yapılan binalarda kazık ve jet kullanılıyor. Bu e, Bostanlı Mavişehir'de yapılan yüksek binalarda kullanılan temeller kullanılıyor. O nedenle yani bizim şu andaki Karşıyaka'daki binaların ortalama yaşı, özellikle Valay bir Tersane Tuna bölgesinin yaşı altmış beş yetmiş yetmiş beşleri buldu. Dolayısıyla e, o içindeki demirler tamamen korozyona uğradılar.
Korozyona uğradı.
Yani yenilenmekte fayda var ama alüvyon zeminler, diğer zeminlerde kısmen özellikle karbonun maliyeti çok ucuz. Karşıyaka'da birkaç arkadaş yaptırdı bunu.
Hı hı.
Ucuz bir maliyet. Bu da yapılabiliyor karbonla şey ilaçlı güçlendirme.
Evet. Ve pratik. İşçiliği de kolay.
Evet, daha kolaymış.
Şimdi altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun. Bizim kentsel dönüşüm kanunumuz altı bin üç yüz altı sayılı kanunumuz. Şimdi az önce konuştuk ya, bizim tabii buyurun hanımefendi.
Yasalaştı mı? Onun için de kanun çıktı. İlk önce itirazlar, onu da yaptılar.
Evet, yasalaştı, evet.
Şimdi bu dönüşüm meşhur mu? Bunu bilmek isterim.
Eğer siz gidip de riskli yapı olmadığınız müddetçe, binanızı e, ortak karar almadığınız müddetçe,
Alındı mı? Kararlaştırıldı mı?
e, şöyle,
Bu madde girdi mi?
evet bu e, karar değişti ama sizin mesela oturduğunuz bina, e, eğer siz binanızı riskli yapı statüsüne sokmadıysanız eğer, Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı da oraya gelip resen girmiyorsa yıkmak zorunda değilsiniz. Ama Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı isterse sizin binanıza, sizin rızanız olmadan da artık gelip karot örneği alıp sizin binanızı riskli yapı ilan edebiliyor.
Resmiyete geçti yani.
Geçti. Geçti.
Buna taş koyduk mu zaten resmiyete geçti. Bu doğru değil. Bugünkü yapılan binalar hiçbir zaman sağlam değil. Bizim gözümüzün önünde yapılıyor ve altyapılar tamamen bozuluyor.
Evet.
Ve bir de denetim yok. O harçlar, o yapılan para ne kullanılıyor? Hiçbiri sağlam değil. Bizim gözümüzün önünde. Bana verseler de o binalar oturmaz. Denetim yok bakın. Kanunlaştırmış, denetimi de yaptık diyor. Ben ona sordum. Doğru değil böyle şey bence.
Bir şey soracağım.
Tabii Gülnur Hanım.
Yapılırken, bir şey soracağım. Bunlar yapılırken e, kayda alınma, belge, fotoğraf sunma zorunluluğu var mı? Hanımefendi denetim yok dedi ya. Böyle bir şey yok mu?
Ben onu size anlatayım. Denetim var normalde.
Yani yapı denetim var.
Hayır yok.
Yapı denetimi var. Şimdi ben müteahhitim diyelim. Ben bir binanın temelinden başlıyorum ya beton dökmeye. Devlet bana bir yapı denetim firması atıyor. Firmalar var. Gelip oradan e, numune alıyorlar. Bu numuneleri yedi gün yirmi sekiz gün kürlüyorlar, basınca gönderiyorlar. Ve bunlara bir çip koyuyorlar. Betonda denetim var. Onların yapı denetim firmasının gelip müteahhiti betondan önce donatılara bakması, donatı tamamdır demesi, beton e, onayı vermesi gerekiyor. Yani binaları kontrol eden bir sistem var. Yapı denetim sistemi var şu anda.
Bu firmaların sorumluluğu neydi?
Bu firmaların
Yani hani bizde hep sistem var zaten.
Ceza yazıyorlar.
Biz sistemsiz bir ülke değiliz de işletirken hep bir hani alternatif yollara gidip işte buna uyduruyoruz ya.
evet, evet, evet. Yani evet bizim şeyimiz var. Bizim kanunlarımız var.
Uydurmadıklarının cezası ne?
Bizim yönetmeliklerimiz var. Bizim sorunumuz bu yönetmeliklerin uygulanıp uygulanmaması.
Yani bu firmalara eğer yanlış rapora onay verdiler ya da bazı şeyleri görmezden geldilerse cezası var mı bu firmaların?
Yani e, evet. İşte depremde yıkılırsa ortaya çıkıyor.
Olmaz mı?
Ha, o da
Öteki türlü yok. Yani, yalnız bir şey söyleyeceğim. Yapı denetim sistemi mesela eskiden ben müteahhit olarak istediğim yapı denetim firmasını seçebiliyordum. Bu mesela çok riskli bir şeydi. Bunu bir de sonradan değiştirdiler. Artık yapı denetim firmasını kendiniz seçemiyorsunuz. Yapı denetim firmasını size atıyorlar. Böyle bir denetleme sistemi var. Ama işte e, biz uygulamada bunları ne kadar uyguluyoruz? Sorgulanması gereken kısım bu.
Bir de bir şey soracağım bakın.
Tabii ki efendim.
Bir ekip siz tarafından gelip sen evde ol olma. O ekip giriyor evine sorgusuz ve orada bir not bırakıyor.
Evet, çilingirle gelebilir. Evet, doğru.
Bu doğru mudur sizce?
Yeni yasayla bu. Yeni yasayla bu. Evet, yeni yasayla bu onaylandı.
Kabul edilir bir durum değil.
Evet.
Bu kadar vergi veren bir millet bunu asla kabul edilmez.
Ben şimdi orayı anlatayım. Evet. Ben şimdi şurayı anlatayım, sonra sorular kısmında konuşabiliriz. Yani oraya geldik zaten. Şimdi e, altı bin üç yüz altı sayılı Afet Kanunu'nda bazı değişiklikler oldu, bazı düzenlemeler oldu. Mesela özel yapı alanı tanımımız değişti. Eskiden mesela Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı diyelim TOKİ yapacak. Dikkat etmişsinizdir, TOKİ'ler hep şehir dışında e, meskun, e, meskun mahallelerde yapıyordu. Yani yapılaşılmamış yerlerde yapıyordu işte. Hazine arazilerinde falan yapıyordu. Ama artık e, düzenlemeden önceki hali şu şekildeydi kanunun. Kanun uyarınca gerçekleştirilecek uygulamalarda yeni yerleşim alanı olarak kullanıma Üzere. Buradaki yeni yeni kelimesi çok önemli. Yani eski yerleşim alanlarını, kır alanlarını rezerv alan ilan edemiyorlardı. Şu anda yaşadığımız yerde rezerv alan ilan edemiyorlardı. Kanundan önce. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı veya idarenin talebine bağlı olarak veya resen bakanlıkça belirlenen alanlardı. Şimdi yeni düzenleme ile kanun uyarınca gerçekleştirilecek uygulamalarda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın veya idarenin talebine bağlı olarak veya resen belirlenen alanlar, yeni alanlar değil. Mesela bizim şu anda yaşadığımız alanlar da bunu sadece kim belirliyor? Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı. Eskiden Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Başkanlığı'nda diye kentsel dönüşüm yapma yetkisi. Bunu Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na devrettiler. Çünkü bakanlık tapuları toplayamıyordu ya. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı bir tüzel kişilik olduğu için o rezerv alan ilan edebiliyor. Tapuları toplayıp kentsel dönüşüm yapabiliyor. Böyle bir rezerv alan e, yapılanında tanımda değişiklik oldu. Bir de riskli alan ne demekti, ne oldu? Riskli alan nedir? Riskli alan zemin yapısı veya üzerindeki yapılaşma sebebiyle can ve mal kaybına yol açma riski taşıyan Cumhurbaşkanlığı'nca kararlaştırılan alan. Mesela bu kentsel dönüşüm başkanlığı herhangi bir alanı riskli alan da ilan edebilir. Şey diyebilir, burası komple burayı riskli alan ilan ediyorum. Burada şöyle bir proje gerçekleştireceğim de diyebilir. Riskli yapı nedir peki?
Hocam şurada özür diliyorum.
Riskli alan içinde, evet,
O Maraş'taki Ticaret Odası binasının da şu anda Cumhurbaşkanı kararınca riskli alana girmiş oldu değil mi?
evet,
Yıkılmayan tek bina.
evet.
Maraş'taki biliyorsun Ticaret Odası binası yıkılmayan tek bina ve bu bina şu anda Cumhurbaşkanı kararıyla riskli alana girmiş oldu.
Yani oraya bir evet. Ee, orada şöyle bir çok güzel bir noktaya e, değindiniz. Riskli alan içerisindeki her yapı riskli yapıdır. Ama her riskli yapı riskli alan içerisinde değildir. Mesela riskli yapı nedir dedik? Riskli alan içinde, riskli alan içindeki yapıların hepsini riskli yapı olarak görüyorlar. Veya dışında olup, riskli alanın dışındayız biz mesela.
Evet.
Ekonomik ömrünü tamamlamış olan ya da yıkılma veya ağır hasar görme riski taşıdığı ilmi ve teknik verilere dayanılarak tespit edilen yapıya da biz riskli yapı diyoruz. Değişen diğer maddeler. Ee, az önce hanımefendi dedi ya, ben evde yokken gelip bakabilirler mi evime, çilingirle girip karot örneği alabilirler mi? Şimdi o maddeyi inceliyoruz. Riskli yapı tespiti on altı on iki bin yirmi üç tarihinde kurulan Kentsel Dönüşüm Başkanlığı tarafından yapılabilecekler. Önceden biz kendimiz çok riskli yapı olup olmadığını analiz ettirebiliyorduk komşularımızla beraber. Şimdi de onu yapabiliyoruz. Ama bu bahsettiğimiz Kentsel Dönüşüm Başkanlığı